Cenazelerini de camiye getiriyorlar. Rahmetli Timurtaş Hoca vardı, hepiniz tanırsınız. Bu kürsülere adı altın harflerle yazıldı. Allah onun yolunda gitmeyi bize nasip eylesin. Yoluna toz olmayı nasip eylesin. Aynı bu adamlar o zaman da vardı. Yeni çıkmadı bunlar. Çok güzel söylemiş böyle. Madem İslam çağ dışı, Kur'an çağ dışı, o zaman diyor ölülerinizi getirip de diyor camiye musallat etmeyin diyor adam. Alın diyor leşlerinizi meyhaneden kaldırın. Zaten meyhaneye gitmek istemiyor musun sen? Adam diyor ki orada kafayı çekiyor meyhanede. Al o zaman leşini de meyhaneden kaldırt. Rahmetli Timurtaş Hoca'nın dediği gibi.
Bir gazeteciniz öldüğü zaman, bir politikacınız öldüğü zaman, bir genel müdürünüz öldüğü zaman, bir profesörünüz öldüğü zaman neden çağ dışı dediğiniz İslam'ın camisinin musalla taşına getirip o leşinizi musallat ediyorsunuz? Götür meyhanede kaldır kafir adam. Gazinodan kaldır cenazeni. Restorandan kaldır, diskotekten kaldır, karnavaldan kaldır cenazeni. Niçin camiye getiriyorsun? Senin nazarında cami, İslam, Kur'an çağ dışıydı hani? Sahtekar oğlu sahtekarlar. Hem İslam'a çağ dışı diyecekler, hem de pislik cenazelerin camiden taşıyacak.
Uğraştırma. Bununla ilgili yazı bak hoca diyor. Bununla ilgili yazı paylaştım böyle. Cenazeleri hani ya namuslu olun, getirmeyin camiye cenazenizi. Alın bak bir tanesi vardı. Kanuni Sultan Süleyman Han Hazretleri ile alay eden, yakın beni dedi. Yaktılar, külünü attılar çöpe işte. Aferin ona. Aziz Nesin kadar namuslu olun o zaman ya. Aziz Nesin, onun kadar namuslu olun, istemiyorum dedi. Dini bir tören istemiyorum, ben Müslüman değilim dedi. Nefret ediyorum kendisinden ama bu kadar namuslu olun. Hem İslam'a düşmanlık edeceksin hem de ölünce geleceksin Teşvikiye Camisi'ne. Getirme kardeşim. Tiyatro salonunda yap yapacağını, alkışlat, ıslıklat, ne yapıyorsan yap. Getirme benim imamımın da başına musallat etme. Bunu da bildikleri için bana yazıyor. Hoca diyor, vergilerim ne diyor maaş alıyorum diyor. Sanki onun, onun parasıyla benden vergi almıyor devlet sanki. Bir tek onun vergisi bize geliyor. Devlet memurlarından daha çok vergi alıyor devlet. Benim vergim yok sanki bu bütçede, devletin bütçesinde. Diyor ki benim bütçemle alıyorsun diyor. Oraya diyor gelince diyor kıldırmak zorundasın diyor. Hadi gel getir bakayım kıldırıyor muyum? Görsün bakayım.
Bunlar utanmaz herifler bunlar. Bunlar maskara herifler bunlar ya. Böyle çok istismar var Türkiye'de. Hepiniz biliyorsunuz. Adam hayatta Allah dememiş, Allahu Ekber hiç söylememiş. Ne cuma namazına gelmiş, ne camiye girmiş, ne tesbih çekmiş, ne seccadeye eğilmiş. Hayatında din, iman nedir aramamış, sormamış. Öyle bir adam ölür ölmez, ya Allah Şişli camisine. İstismar bunlar, pis istismarlar bunlar. Bu adam hayatta uğramamış camiye kardeşim ya.
Niye hayatta uğramadığı yere götürüyorsunuz ya? Hayatta en çok nereye uğruyorsa oradan kaldırın cenazeyi. Mesela hayatta en fazla gazinoya uğruyordu. Gazinoya götürün, üzerine şarap dökün, kaldırın o cenazeyi. Niye sen adam hayatta camiye gelmediyse ölünce niye getiriyorsun ya?
Cenazesini kıldırmayacak mı? Hadi bakalım. Özgürüz canım, karışmayın diyor yani. O kafir İslam'a saldırma özgürlüğüne sahipse ben de İslam'ı müdafaa etme özgürlüğüne sahibim. Madem demokrasi varsa bana da var. Sırf sana mı var? Şimdi dedim ya cenazeler kılınsın kılınmasın. Bak önüme bir ayet açtım. Ayeti kerime, Kur'an bu. Bak Kur'an'dan söyleyeceğim şimdi ayeti. Estaizu billah. Ve la tusalli ala ahadin minhum mate ebeden. Ve la tekum ala kabrihi. Kabir. Kabir bak Türkçe'de kullanıyorsun. Bak Arapçaymış o kelime. Bak ne diyor? Ve la tusalli. Sakın namazlarını kılma. Ala ahadin minhum mate ebeden. Onlar öldüklerinde ebediyen onların namazlarını kılma. Ve la tekum ala kabrihi. Kabirlerinde de bulunma. Üste anlatıyor. Kafirlerden bahsediyor. Din düşmanlarından bahsediyor. Münafıklardan bahsediyor.
Gelmediyse ölünce niye getiriyorsun ya? İstismar değil mi bu yani? İstihzadır, alay etmektir Müslümanlarla. Ah, şu Müslümanlar ne zaman uyanır ki? Şu Müslümanlar ne zaman işin farkına varır ki diye sabahlara kadar sancı çeken insanlar gibi ızdırap duyuyorum. Aziz müminler, Ramazan'da elde ettiğiniz hayr-ı hasenatı, güzel huyları, güzel halleri, güzel yolları devam ettirin.
Kabirlerinde durma. Namazlarını da kılma. Daha ne istiyorsun? Bundan açık ayet mi var? Kılma diyor bu kafirlerin. İnnehum, çünkü neden kılma? Neden kılma? İnnehum keferu billahi ve rasulihi. Onlar Allah'a ve Resulüne isyan ettiler. Kafirlik yaptılar. İşte burada.
Bu ne serseriliktir bu? Bu ne soytarılıktır kardeşlerim? Anlamıyor musunuz artık? Ben size buradaki konuşmaları fantazi olsun diye konuşmuyorum. Eğer şu konuştuklarımı yüreklerinize oturtmazsanız, dışarıda bu hakikatleri yaymazsanız, kızınızı karınızı kapatmazsanız, çoluk çocuğunuza sahip olmazsanız, mahşer günü davacıyım sizden. İşte bir garip vaiz şehzade başında konuşuyormuş. Gidelim de dinleyelim hele ne söylüyor, ne söylüyor diye basit bir anlayışla geldiysen, vallahi yakandan yapışırım senin. Ben kellemi koltuğuma almış çıkıyorum buraya. Sen şaka zannediyorsun, sen anlamıyorsun bu hakikati.
Yakandan yapışırım senin. Muhammed'in önünde seni parçalarım seni. Seni. Sahip olacaksın İslam'a. Sahip olacaksın nesline. Sahip olacaksın Kur'an'a. Sahip olacaksın şu kürsüye. Oyuncak mı zannediyorsun burada konuşmayı sen? Oyuncak mı zannediyorsun Müslüman? Gözünü patlatırım senin, gırtlağını sıkarım senin. İslam, İslam müdafaa ister, İslam muhafaza ister, İslam can ve mal ile müdafaa istiyor. İslam senin müdafaanı istiyor. İslam senin ayağa kalkmanı istiyor. İslam seninle kıyam istiyor.